Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu videomda sizlere AYT 11. sınıf konusu olan kondansatörler yani sığaçlar konusunu anlatacağım. Şimdi bana deseniz ki hocam fizik müfredatında bir değişiklik oldu. Yani bu değişiklikten en fazla darbe gören konu hangisidir? Derim kondansatörler konusudur gençler. Yani sığaçlar konusudur. Çünkü emin olun konu bayağı bir sadeleştirildi. Daha önceki senelerde biz ne yapıyorduk? Bununla ilgili bu kondansatörlerin birbirine bağlanma şekillerini anlatıyorduk. Özellikle yani onlarda da böyle çok güzel sorular sorulabiliyordu. ÖSYM'de soruyordu. Hatta bir 7-8 sene peş peşe bu konudan soru sordu. Hatta en fazla da şu an çıkarılan kısımdan sorular geldi. Yani çıkarılmayan kısımdan pek fazla soru gelmedi diyebiliriz. O yüzden gençler yani çıkarılmayan kısımla ilgili hem az soru geldi hem şu an konumuz çok az. Demek ki kondansatörler sorusundan bizim yani net çıkarmamız çok kolay olacak. O yüzden lütfen göz ardı etmeyin bu konuyu. İyi çalışın. Kolaylıklar diliyorum hepinize ve konu anlatımına artık geçiyorum. Şimdi önce kondansatör nedir? Yani sığaç nedir? Bir bunu konuşalım gençler. Ne işe yarar vesaire bir genel bir bilgi verelim sizlere. Şimdi şöyle bir şey yazmışım buraya. Kalemimizi seçmemişiz bu arada. Evet. Şöyle bir şey var gençler birinci maddede. Demişiz ki kondansatörler yük depolamaya yarayan aletlerdir. Yani yük depolama araçlarıdır. Birinci olarak demek ki kondansatörler yük depoluyormuş. Bunu öğrendik. İkincisi kondansatörler gençler şekillerine göre düzlem, küresel ve silindir şeklinde olabilir ki biz gençler düzlem kondansatörler üzerinde duracağız. Ama kondansatörün şekli de gençler depolanacak yük kapasitesini etkiler mi derseniz etkiler diyebilirim gençler. Peki bu kondansatörler nerelerde kullanılır gençler? Yani önemli mi bizim için derseniz bizim için çok önemli gençler. Yani ben burada kullanıldığı birkaç şeyden bahsedeceğim ama yani birçok alan vardır kondansatörün kullanıldığı. Özellikle teknolojide hani ve elektronik devre elemanlarında kondansatörler çok kullanılır. Yani böyle önemsiz bir alet değil gençler. Araç değil. Teknolojide mesela cep telefonlarımızın flaşları var gençler biliyorsunuz. İşte bu flaşlarda hani açtığınız ya da fotoğraf çektiğiniz zaman bir enerji ortaya çıkıyor ya, işte bu çıkan enerjinin depolandığı yer Telefonumuzdaki kondansatörlerdir gençler. Araba sinyallerinde, bilgisayar klavyelerinde veya işte hastanelerde bu elektroşok cihazları olur gençler. İşte genelde ne olarak görmüşüzdür filmlerde vesaire. İşte hasta kalp krizi geçirmiştir, kalbi durmuştur. Artık ne yapmıştır? Kasılıp gevşeme olayını yapmıyordur. İşte bu kasılıp gevşeme olayını tekrardan yapabilsin diye çok yüksek voltajda kondansatörler sayesinde ne yaparız? Hasta vücuduna elektroşok uygularız gençler. Elektroşok cihazıyla elektroşok uygularız ve artık bu şok karşısında kalp cevap verirse tekrardan normal kasılıp gevşeme hareketini yapabilir. O yüzden ortada yine kullanırız ya da fotoğraf makinelerinde, fotoğraf makinesi flaşlarında da gençler yine kondansatörleri kullanırız. Böyle bir genel bir bilgi vermiş olduk. Şimdi bir kavramımız var. SIĞA, yani kapasite. Nedir SIĞA? Şöyle bir tanım yapmışız gençler. Bir kondansatörde depolanan yükün uygulanan potansiyel farka oranı sabittir. Bu orana SIĞA adı verilir. Kondansatörün sığası C harfiyle gösterilir. Birimi farad'dır gençler. Niye farad derseniz gençler, Michel Faraday diye bir fizikçi, bilim adamı vardır gençler. Faraday anısına nasıl ki Newton diyoruz, nasıl ki Tesla diyoruz manyetik alan birimine, aynı bu şekilde de gençler SIĞA birimi olarak da Faraday'ın farad kısmını alıp onu kullanıyoruz ve büyük F harfiyle kondansatörün birimini gösteriyoruz. Tabii bu farad gençler yani büyük bir birim. Büyük bir birim. O yüzden bunun yanına şöyle eklentiler yazılır, karşınıza gelebilir. Bu şunun gibi bir şey. Boyunuzu söylerken atıyorum kilometre cinsinden söylemezsiniz de metre cinsinden söylersiniz. Ya da işte atıyorum bir atomun boyutundan, atomik bir boyuttan bahsederseniz gençler kalkıp da ne demezsiniz? Atomun boyutunu kilometre cinsinden söylemezsiniz. Ne cinsinden söyleyeceksiniz? Çok küçük olduğundan dolayı işte pikometre vesaire bunlar kullanılır çok küçük ebatlarda. Yani uygun olmaz gençler. Tamam mı? Yani o yüzden farad, biz bazen sadece farad demeyeceğiz de yanına mili, mikro, nano, piko gibi kavramlar kullanacağız. Tamam mı? Herhalde bunu anladınız. Peki mili ne demektir? Mili 10 üzeri eksi 3 demektir. Mikro ne demektir? 10 üzeri eksi 6 demektir. Nano 10 üzeri eksi 9 demektir. Piko ne demektir? 10 üzeri eksi 12. Bu kadarı size yeter gençler. Böyle gidiyor bu 10 üzeri eksi 15, 10 üzeri eksi 18 diye. Bu kadarı bize yeterli. Bize de genelde en fazla şu mikro ya da mili karşımıza çıkar. Bileceğiz. Yani ne demektir peki? Yani mikro gelirse ne olacak hocam diyebilirsiniz. Yani atıyorum Şöyle 12 mikrofarad yazdı. Şimdi bu şu demek gençler. Yani şu mikro, yani bu kaç farattır diye sorulursa bu mikroyu buradan kaldırman lazım. Şu an burası çünkü ne? Mikrofarad. Sana kaç farattır derse artık bunun burada işi yok. O yüzden bunu kaldıracaksın. Bunu kaldıracaksan bunun değerini yazacaksın. Yerine ki yine eşit olsun. Değeri nedir? 10 üzeri eksi 6 işte. Mevzu bu gençler. Tamam mı? Yani bunların kaça denk geldiğini bilirseniz onu oradan kaldırdığınız zaman da yerine yazacağınız sayıyı bilirsiniz. Devam edelim. Şimdi sığanın tanımını şöyle yaptık. Bir kondansatörde depolanan yükün uygulanan potansiyel farkı oranı sabittir. Şimdi yükü potansiyel farka böldüğümüz zaman bu oran sabit bir değer verecek gençler. İşte bu değer bize neyi verecek? Kondansatörün sığasını verecek. Şimdi yük potansiyel arasındaki ilişki grafiği çizmişim buraya. Onu da şöyle bir görelim hem. Şimdi bizim yükümüz, atıyorum yükümüz Q iken potansiyelimiz V. Yükümüzü 2Q yaparsak bu sefer potansiyelimiz ne olacak? 2V. Burasını 3Q yaparsak burası da ne olacak gençler? 3V olacak. Dikkat ederseniz burası arttıkça burası da düzgün bir şekilde artıyor ve bunun oranı Q bölü V, Q bölü V, Q bölü V hep aynı. Yani oran hep sabit. Oranın sabit olduğunu şu grafiğin eğiminden de anlayabilirsiniz. Bakın şurada şöyle yatay çizgiler atarsanız açı hep aynı. Açının hep aynı olması neyi anlamına gelir gençler? Eğimin hep aynı olduğu anlamına gelir. Yani Q bölü V oranı hep ne gençler? Sabit. İşte bu sabit bize neyi verecek gençler? Bu sabit bize, şuraya da yazalım. Bu sabit bize kondansatörün sığasını verecek. Q bölü V oranı sabit bir değere eşittir. Bu sabit de nedir gençler? Bizim kondansatörümüzün sığası kadardır. Tanjant alfa. Tanjant alfa ne demektir gençler? Eğim demektir. Eğim kelimesini kullandık. Açının tanjant değeri eğimi verir gençler. Herhalde burada bir formül yazmış olduk. Bu formülde ne oldu gençler? Q bölü V eşittir C. Ben bunu hep şöyle yazıyorum. Düzenliyorum şöyle. Ve aklıma şöyle kodluyorum. Q, bunu Ü harfi gibi düşünürseniz güveç diye aklınızda tutabilirsiniz. Saçma olabilir ama gençler böyle hayat kurtarır diyebiliriz yani. Çünkü birçok formül var, unutabilirsiniz. Birçok derste de çalışıyorsunuz. Durum bu. Orada bir formül öğrendik gençler. Hatta o öğrendiğimiz formülü tekrardan şöyle bir yorumlamamız gerekirse gençler, mevzu şu. Mevzu şu. Bu arkadaş artınca bu arkadaş da artacak diyoruz ve bu oran sabit olacak. Bu sabit bize kondansatörümüzün sığasını verecek. Devam ediyoruz.
Ne demişiz? İki iletken karşılıklı konularak sığaç elde edilir. Sığaç. Bakın dikkat edin. Yani sığaç dediğimiz ne gençler? Kondansatör. Tamam mı? İki tane biz ne yapıyoruz? İletkeni karşılıklı olarak koyuyoruz. Ve aralarında tabii iletken bir malzeme olmayacak. Araları ne olacak? Boşluk ya da yalıtkan bir malzeme olacak gençler bunlar. Bunlar birbirine bakın burada olduğu gibi paralel bir şekilde koymuşuz. Bir sığaç elde ediyoruz. Sığacın toplam yükü iletkenlerden birinin yükünün mutlak değeri kadardır. Bu ne demek? Anlaması biraz karışık gibi geldi okurken ama şu demek gençler. Yani bir kondansatör sistemini şöyle oluşturuyoruz. Bir plaka, başka bir plaka. Bunları birbirine paralel koyduk. Daha sonra bu plakayı getirdik pilin artısına, diğer plakayı pilin eksisine bağladık. Ve şöyle olacak gençler. Bu artı taraf, artı bağlanan taraf artı yükle yüklenecek. Eksi bağlanan taraf eksi yükle yüklenecek. Atıyorum burası artı Q ile yüklendi. Burası eksi Q ile yüklendi. Size de dedi ki kondansatörün toplam yükü ne kadardır? İşte herhangi birisini alacaksınız bunların. Bunların herhangi birisinin mutlak değeri kadar kondansatörün yükü vardır diyoruz gençler. Toplam yükümüz o zaman ne kadar olacak? Q kadar olacak. Herhalde bu dediğimde anlaşıldı. Bir de şunu söyleyeyim gençler hazır burada yeri gelmişken. Şimdi biz bu kondansatör sistemini pile bağladığımız anda pil ne yapacak? Bu kondansatörü yüklemeye başlayacak. Yani buralarda artı yükler oluşmaya, buralarda eksi yükler oluşacak ve kondansatör dolmaya başlayacak. Bir kondansatör gençler, yani bunu şimdi söyleyeyim, ileriki konularda aslında 12. sınıfın sonuna doğru var ama bir kondansatör gençler tam dolu olduğu zaman akım geçirmez. Tamam mı? Tam dolu olduğu zaman akım geçirmez. Dolarken ya da boşalırken akım geçirir. O yüzden bu kondansatör gençler, atıyorum şuraya bir lamba koyacak olursak, yeri gelmişken bunu da anlatalım. Buraya bir lamba koyarsak gençler, bu lamba bu kondansatör dolana kadar ışık verir ama kondansatör dolduktan sonra gençler artık ışık vermez. Çünkü niye? Buradan akım kondansatörden geçmez. Tekrardan gençler bu kondansatörü boşaltırsak eğer, bu kondansatör boşalırken atıyorum burada yük boşalması oluyor. Tekrardan akım geçer. Yani mevzu böyle bir sistemde kondansatör dolarken bu lamba yanar. Kondansatör dolduktan sonra lamba yanmaz. Çünkü dolu bir kondansatör ne yapmaz gençler? Yük geçişi sağlamaz. Şurada şöyle bir şey daha yazmışız. Kondansatörün potansiyeli artarsa yükü de artar, sığası sabit kalır. Az önce konuşmuş olduğumuz şey gençler. Yani Q artarsa V de artar ama bunların oranı olan sığa ne yapmaz? Değişmez. Evet.
Gelelim buraya. Şimdi demiştik kondansatör türleri farklı farklı var ama biz düzlem kondansatör üzerinden yürüyeceğiz. En fazla bunu konuşacağız. Şöyle ki düzlem kondansatörle ilgili bir iletkenin sığası geometrik şekline bağlıdır. Bunu da söylemiştim gençler. Yani düzlem mi, işte küre şeklinde mi yoksa silindir şeklinde mi? Bir kere bu bizim sığamızı etkileyen bir faktör. Geometrik şekil. Tamam mı? Ve şöyle bir burada kondansatör sistemi çizmişim ayrıntılı. İki tane paralel levha. Buradaki A'lar alanı gösteriyor. Tamam mı gençler? Yani bu levhaların alanı. Ve bu levhaların birini artıya, diğerini eksiye bağlamışım. Levhalar arasında yalıtkan bir ortam var. Boşluk da olabilirdi gençler. Ve böyle bir kondansatör düzeneği düşünün. Kondansatör sistemi düşünün gençler. Tabii burada biz sığanın formülünü yazacağız. Yani bir kondansatörün sığasını veren ifadeleri yazacağız. Acaba bu alana bağlı mıdır? Levhaların alanına, levhalar arasındaki uzaklığa bağlı mıdır? Ya da işte atıyorum levhalar arasındaki ortama bağlı mıdır? Buradaki V'ye bağlı mıdır? Bunları konuşacağız gençler. Şunu da ekstra olarak yazmışız. Bakın bu paralel iletken levhalar var ya buraya koyduğumuz. Bunlara armatür de denir gençler. Tamam mı? Armatürler falan filan arasındaki mesafe artıyor gibi bir cümle görürseniz anlayın ki şu paralel plakalar arasındaki mesafe artıyor, onu kastediyor. Peki böyle bir kondansatör düzeneğinin biz sığasını nasıl bulacağız gençler? İkinci öğreneceğimiz formülü bakın burada görüyorsunuz. C eşittir epsilon A bölü D. Burada C sığayı, epsilon dielektrik katsayısı ki bu ortamın cinsiyle ilişkilidir. Tamam mı? Anlaştık mı? Ortamın cinsine bağlıdır. Ortamların elektriksel geçirgenlik katsayıları vardır gençler. Tamam mı? Bu ortam cinsi değişirse bu değerde ne yapacak? Değişecek. Yani örnek verin derseniz hocam şöyle ki gençler atıyorum burası boşluk. Tamam mı? Boşluğun zaten en düşük epsilon değeri. Ama boşluktan sonra buraya başka yalıtkan bir ortam koyarsanız epsilonu arttırmış olursunuz. Epsilonun artışı da C'yi değiştirecek. A dediğimiz alan, levhaların alanı gençler. Diyeceksiniz ki hocam alan bunun da A, bunun da A. Ya burada küçük bir alan olsaydı, yani burada büyük, burada küçük bir levha var. O zaman bu sefer küçük olana göre yorum yaparız. Tamam mı? Atıyorum bir büyük levha var. Tamam mı? Anlatabildim mi bilmiyorum. Şöyle bir tane de küçük var. Bunlardan oluşan bir kondansatör sistemi yapıyorum ben. Biri büyük, biri küçük.
Atıyorum burası 3A kadar, burası A kadar. O zaman formüle yazarken küçük olan kaçsa onu baz alarak yazıyorum. Tamam mı? A alan, D de levhalar arasındaki uzunluğu kastediyor. Alanın birimi gençler biliyorsunuz nedir? Metrekaredir. Bunun birimi uzunluk metredir. Buranın birimi neydi gençler? Farad'tı. O zaman katsayı ne olacak gençler? Farad bölü metre birimine sahip olacak bir kondansatörün sığasını veren denklem gençler çok önemli. Adınız gibi bileceksiniz. Çünkü buradan yorum sorusu gelmiyor. İki tane formül öğrendiniz. Birisi güveçti gençler. Tamam mı? Q eşittir V çarpı C. Bir de bu. Bunlardan yorum sorusu gelme ihtimali çok yüksek. Yani formülleri yorum yapmak için kullanacağız. Tamam mı? Peki şu önemli. Mesela adam size diyecek ki sığayı arttı, dielektrik katsayısını arttırıyorum. Sığa ne olacak gençler? Artacak. Ya da alanı arttırırsam yine sığa ne olacak? Artacak. Ama uzunlukla sığaya bakarsanız çarpım durumunda, yani sığanın artması için uzunluğunun ne olması lazım gençler? Kısalması, yani uzunluğunun küçülmesi gerekmekte. Böyle yorumlarda gençler bol miktarda yapacağız. Geçiyorum. Şimdi soru tarzı var. Böyle kaynaklarda çok sorulan. Nasıl onlar? Şöyle bir kondansatör devrede böyle çizilir gençler. Bu kondansatörü tabi burada bir pile bağlamışız. Üreteç var. Yani üretece bağlı bir kondansatör düzeneği, bir de üretece bağlı olmayan bir kondansatör düzeneği. Yani belli ki ilk başta bunu yüklemek için pil vardı. Daha sonra da adam buradan pili kaldırmış ya da üretici kaldırmış. Yüklü bir şekilde kondansatör kalmış. Şimdi o yüzden ben buna pilli devre, buna da pilsiz devre, yani üreteçli devre, üreteçsiz devre olarak düşünebilirsiniz gençler. Burada sorulacak yorum sorularında size yani birkaç tane pratik bir şey söyleyeceğim. Mesela size atıyorum böyle bir devrede, bakın bu pilli bir devre, tamam mı? Pilli devrede potansiyel fark, burada pilin potansiyeli şunu sürekli destekleyecek. Yani burası V potansiyeli olduğu için bu da ne olacak? V olacak. O yüzden pilli bir devrede gençler bizim potansiyel farkımız değişmeyecek. V'yi siz ne yapacaksınız gençler? Pilli devrede V'yi sabit alacaksınız. Tamam mı? Pilsiz devrede de gençler şöyle düşünün. Yani ben aklınızda kalsın diye şöyle diyorum. Atıyorum pil yok. Burası Q yüküyle yüklendi artık. Buradaki yük ne yapamayacak? Şuralar bakın kapalı gibi düşünün. Bu yük bir yere kaçamayacak. Kaçamayacaksa yük sabit gibi bir mantık kurabilirsiniz. Böyle bir devrede de gençler değişmeyecek olan şey de nedir? Bizim yükümüzdür. Şimdi burada mesela karşımıza iki tane soru tipi yazmışım ama farklı farklı çevirip çevirip size bunları gençler soru olarak sorarlar. Neleri bilmemiz gerekiyor bir bakalım. Şöyle ki mesela burada demişim ki epsilon artarsa ne olur? Şimdi gençler epsilon artar. Epsilon neyin içinde var? Epsilon C'nin içinde var, değil mi? Şöyle.
A'yı da değiştirebilirdi. D'yi de değiştirebilirdi. Ben tamamen keyfi olarak böyle verdim. Şimdi gençler bakın. Epsilon'u arttırırsam şunları değiştirmiyorum. Bakın burada yeşille yazmış olduğum yerde öyle bir soru kalıbı yok. Sadece epsilon'u arttırıyorum. C onunla doğru orantılı olduğu için C'de ne olacak? Sağda artacak. Bir formülüm daha vardı. Neydi gençler? Güveçti değil mi? Şimdi güveç formülünü yazıyorum. Şimdi baktığınız zaman C ne oluyor gençler? Artıyor. C artıyorsa böyle bir devrede, bu pilli bir devre olduğu için potansiyel sabit olacak. Potansiyel sabit olacağından dolayı eşitliğin sağ tarafı artıyor dikkat ederseniz. O zaman yük de ne olacak? Artacak. Bakın bunlar böyle soru olarak karşınıza gelir. Aynen böyle verir. Der ki epsilonu arttırıyorum. Birinci öncül sığ artar. İkinci öncül yük artar. Üçüncü öncül potansiyel fark değişmez. Hepsine doğru demeniz gerekiyor. Geldik buraya. Burada da D'yi küçültmüşüm. Hemen yazıyorum. Epsilon A bölü D. İki tane formülüm var zaten. Diğeri de neydi? Güveç. Yazdım bunu. Şimdi bak D'yi ne yapıyorum? Azaltıyorum. D'yi azaltıyorum. Zaten şunlara bir şey yapmıyorum. Şimdi D azalırsa C ne olacak? Artacak. C'yi geldim arttırdım. Bu nasıl bir devre? Pilsiz bir devre. Pilsiz devre ne diyeceğim? Yüküm değişmeyecek. Yük değişmedi. Eşitliğin sol tarafı değişmiyor. Sağ tarafta C artıyorsa V'nin azalması lazım ki bunlar birbirini ne yapsın? Dengelesin. Aynı böyle verir şekli size der ki işte D'yi azaltıyorum. D azalırsa ne olur? C artar mı? Evet. İşte V azalır mı? Evet. Q değişmez. Evet. Bunlara doğru diyebilmeniz gerekiyor gençler. Bunları böyle cevaplandıracaksınız. Şimdi gelelim sığaçlarda ne olur dedik? Yük depolanır dedik. Yani sığaçlarda yük depolanıyorsa aynı zamanda enerji depolanıyor diyeceğiz. O yüzden sığaçta depolanan enerjiyi de biz ne yapalım gençler? Konuşalım. Sığaçlar yüklenirken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Yapılan bu iş sığaçta enerji olarak depolanır. Şimdi bunu dersin başında bu grafiği çizmiştim gençler. Tekrardan görüyorsunuz. Artan yükün potansiyel farka oranı. Burası düzgün bir grafik. Biri artınca diğeri de artıyor. Bunların oranı bize sığayı veriyordu. Sabit bir sayı sığayı veriyordu gençler. Şimdi burada kondansatörde depo edilen enerjiyi gençler şu QV grafiğinin altındaki, yani şurada taradığım alandan bulacağız. Alan burası bir üçgen olduğu için gençler, dik üçgen olduğu için burası Q, burası V olduğu için dik üçgenin alanı nasıldır? Dik kenarlar çarpı bölü 2. O yüzden enerjimiz ne olacak? Sığaçta depo edilen, buna potansiyel enerji de diyebilirsiniz artık. Enerjimiz, sığaçta depo edilen enerjimizi nasıl yazacağız gençler? Kaynakları da şöyle görürsünüz. 1 bölü 2 çarpı Q çarpı V şeklinde yazabiliriz. Burası böyle hoşuma gitmedi, güzel olmadı. Çünkü açacağım. Şimdi bir daha şu alta yazayım. Evet.
Şöyle sığaçta depo edilen enerji gençler 1 bölü 2, şuradaki 1 bölü 2'yi başa atıyorum. Q çarpı V şeklinde yazabiliriz. Bakın bunu şöyle de yazabilirsiniz gençler. Q neye eşitti? V çarpı C değil miydi? O zaman 1 bölü 2 çarpı Q'nun yerine V çarpı C yazarsanız burası V kare çarpı C gelir gençler. Ya da işte atıyorum Q'nun yerine V bölü C de V'nin yerine Q bölü C de yazabilirsiniz. O zaman da ne olacak? Q kare bölü 2C şeklinde. Bakın bu formülümüz böyle farklı farklı da yazılabilir. Bu da bir kondansatörde depo edilen enerjinin formülü nelere bağlıdır? Nelerle ilişkili görebiliyorsunuz gençler herhalde. Sizler için güzel bir konu anlatımı videosu olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın gençler. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.